Bir zamanlar yeşil tepelerin arkasında Minik Tavşan adında sevimli bir tavşan yaşardı. Minik Tavşan geceleyin yıldızları izlemeyi çok severdi. Ona göre yıldızlar dünyanın en büyük sırlarını taşırlardı. Bir gece Minik Tavşan yıldızları izlemeye çıktı. Ama bu gece yıldızların gökyüzünden kaybolduğunu fark etti. Endişeyle etrafına bakındı ama hiçbir yıldızı göremedi. Minik Tavşan yıldızların nereye gittiğini merak etti ve onları bulmaya karar verdi. Minik Tavşan macerasına başlamak için yola koyuldu. Yıldızların peşinden giderken onunla birlikte Cesur Fare, Neşeli Kedicik ve Bilge Baykuş da katıldı. Birlikte yıldızları bulmak için uzun bir yolculuğa çıktılar. Yol boyunca Minik Tavşan ve arkadaşları birbirlerine destek oldular. Cesur Fare tehlikeleri cesaretle karşıladı. Neşeli Kedicik moral verici şarkılar söyledi. Bilge Baykuş yönlendirici tavsiyelerde bulundu ve Minik Tavşan yıldızları bulmak için umutla ilerledi. Sonunda uzun bir yolculuktan sonra Minik Tavşan ve arkadaşları yıldızların olduğu yere ulaştılar. Yıldızlar parlak ve güzel bir dans sergiliyorlardı. Minik Tavşan ve arkadaşları yıldızların neşeli dansını izlerken mutluluk içinde hissettiler. Minik Tavşan, yıldızların kaybolmasının aslında bir sır olmadığını fark etti. Yıldızlar her zaman gökyüzünde parlar. Bazen sadece biraz yardıma ihtiyaçları olurdu ve Minik Tavşan, arkadaşlarının yardımıyla yıldızları yeniden parlatmayı başardı. Bu deneyim, Minik Tavşan ve arkadaşlarının arasındaki bağı daha da güçlendirdi. Birlikte her zaman birbirlerine destek olacaklarını ve en karanlık zamanlarda bile ışığı bulacaklarını öğrendiler.